Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber çok efsane bir videoyla beraber karşınızdayız. Gördüğünüz gibi 40 tane sandık var. 40 tane. Gördüğünüz gibi 40 tane sandık. Ben yaparım ben bu işleri. Evet arkadaşlar, bir kısa süre ben bir şeyler ha siz boş verin. Gördüğünüz gibi şimdi hemen açalım. Haydi bismillah. İlkinden. Dün gördünüz mü neler geldi lan? Çok güzel bir şeyler gelmedi. İlkinden ne geliyor? Tamam. Kazma, kürek, kazma ke, kılıç ke güzel. Bir tane daha açtık. Ben şöyle bir totem indirdim. O kazma ke, okçu ke. Oha. Ke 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 ke. Lan duramıyorum yerimde. Of. Oo. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Bakalım ne gelecek. Ne boş boş şeyler gelecek. Ana. Kazma ke. Neydi ismi? Ispartalı ke. Okçu ke. Allah Allah. Yaver gidiyor lan şansımız. Neyse dedim. Oo! Oha! Büyük ke, kılıç ke. Oha, oha, oha. Maşallah, maşallah. Neyse. Ben yanlışlıkla açtım. Neyse açtık. Ne geliyor? Kazma ke. Ana. Yani ileriye gittik lan biz. Büyük K. Çok güzel lan. Kazma K. Altın K. Oo, Spartalı. Altın Spartalı mıydı lan bu? Neyse altın Spartalı K. Şimdi artık mail. Of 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 of. Güzel güzel. Güzel güzel. Bir tane daha açtık. Oo. Kılıçlı ke, büyücü ke, zombi ke, atan fırlatan zombi ke lan bu. Neyse kelemekten ben ke, Ispartalı ke. Lan şanslıyız bugün de. Lan 40 tane, 40 tane lan 40. Lan elim bir şeyler dedi ama neyse. O ne geliyor? Oo, 100 mü? 100 taş ke. Yok, M mi? 100 taş mı? M. Neyse. 100 taş al. Lan boş ver. Bu ne lan?
Ben bu oyunu bitireceğim oğlum. Ne bitirmesi oğlum ben bunu. Neyse. Lan baksanıza oğlum. Çok şanslıyız bir günde. Oha, bir geldi az önce. Oha. Oha. Kayıttayız. Evet tamam. Lan kayıttayız. Oğlum şuna baksana. Lan çok iyi şeyler geliyor. Kılıç K. K. Top K yapacağım. Oo, güm. Çok güzel. Şunu da açalım. Ne geliyor? Oo. Oh, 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 oh. Lan çok güzel şeyler geliyor. Ne geldi? Boş boş şeyler geldi. Bir tane daha açalım. Lan bir totem yok mu? 20 tane gitti lan. Neyse, bir tane daha totem lazım. Nasıl bir totem yapsam? K'leyelim. K K K K K K K K. Oha! Oha! Lan Eymen gel baksana Eymen. Oha! Baksana.
Oha.
Lan. Oha arkadaşlar, yanlışlıkla Selam açtı. Bakın ne çıktı. Oha! Küçük kardeşim açtı. Selam. Lan o bir açtı. Bok bok bok. Oha! Lan inanamıyorum. Ne oluyor oğlum? Lan ben bir gün bitireceğim bu oyunu. Neyse. Açalım bir tane daha. 20 tane kaldı. Açtık. Ne geliyor? Olsun olsun. Bir tane daha açtık. Gene ne geldi bakalım. Güzel güzel. Şöyle şuraya bırakalım. Şimdi açtık. Şu ne lan? Açtık, ne geliyor? Güzel güzel, burada geldi. Güzel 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 güzel. Güzel. Okey. Can can. Güzel güzel. Oha. İkisi birden gelmesi yani biraz fazla oldu oğlum. Biraz azaltsa iyi olur. Neyse açtık. Ne geldi ne geldi ne geldi ne geliyor? Oha! Yok yani. Büyük K, büyük adam K. Neyse. Ne geldi? Aga be. Arkadaşlar açıyoruz. Açtım bir tane daha. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Oha! Yani bu kadar da fazla oldu oğlum. Lan yavaş lan yavaş. Yavaş oğlum yavaş oğlum. Yavaş lan yavaş. Evet arkadaşlar açıyoruz. Açtık. Ne geliyor?
Güzel. Güzel bak, bu güzel. Güzel. Açtık, bir tane daha, ne geliyor? Hop. Aga be, olsun olsun. Bir tane daha açtık. Arkadaşlar, size bir video yapacağım. Beleş sandık size geliyor. Beleş. Yani ne kadar istiyorsanız isteyin. Ana benim buradan çekiyor. Neyse. Oo, 100 taş geldi. Bak bu güzel oldu. Ben çekmesene. Ne geldi? Oha! Lan çok güzel. Bu çok güzel bir büyücü ama benim var. Güzel. Açalım. Yani işte güzel. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Aga be, gelmedi. Bir tane daha açtık. Ne geldi? Ne geldi? Hop. Gelmedi lan. Neyse. Açtık bir tane daha. Bakalım ne gelecek. Hadi iyi bir şey bekliyorum. Olsun, bu okçu ama güzel. Altın okçu. Baya güzel. Oha! Oha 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 oha. Ya bu çok güzel. Evet, bir tane daha açtık. Sadece 4 tane kaldı. İşte bunları da açacağız. Gelmedi. Gelmedi. Bir tane daha açtık. Bakalım ne geliyor. Hop. Gelmedi lan. Şimdi kardeşim Eymen açacak. Açtı. Bakalım ne gelecek. Gelmedi lan. Şimdi Senem açacak. Bakalım ne gelecek. Oo, bak bu bende yoktu. Lan bunları Selam açıyor. Şimdi bende sıra. Ben açtım. Bak. Ben açtım. Oha. Oo, güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like at. Oo, 4000 taş lan. Güzelmiş lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelir mi? O videoyu çok beğenmişsiniz. 4 like gelmiş. Bir tane like gelmiş ama olsun, ben dedim bir tane ikincisini de çekerim. Şimdi ben de dedim ikincisini çektim. Güzel oldu. Üçüncüsünü de istiyorsanız gene 5 like istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hatta ben bay bay dedim, neyse. Böyle beleş kutu size geliyor. Beleş. Bakın şimdi benim yok. Ama yaparım. Bir tane daha yaparım. Her şey beleş.
Hatta size göstereyim ya. Evet. Şöyle hemen çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu ben siliyorum buradan. Şimdi ben bunu buradan sildim. Tamam mı? Şimdi hemen buraya giriyoruz. Buraya girelim. Hemen şuraya girdik. Şöyle buraya basıyoruz. Şimdi bunu bir daha çekiyoruz. Bekleyelim. Şimdi ben bekleyip hemen geriye geliyorum. Tamam mı? Hemen. Hatta sizinkinde hemen geçecek. Hadi bekleyin. Bekliyorum. Arkadaşlar şimdi bu çekildi. Hemen giriyoruz. Hemen giriyoruz. Benim hiçbir şeyim gitmiyor. Benim hesabım kalıyor. Ama siz dikkat edin gene yaparken. Hem de isterseniz yapmayın. Çünkü buralarda biraz sorun olabilir. Her şeyiniz gidebilir. Bakın. Evet arkadaşlar, bir sorun yok. Şimdi hemen buna giriyoruz. Lag'dan olmuş bu. Hemen buraya girdik. Şimdi burasını açmasını bekleyeceğiz. Şimdi yok. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu alıyoruz. Bakın 5 tane buradan geldi. Hemen yukarıya çıkıyoruz. Yok, yukarıda yok değil mi? Evet. Şimdi aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz. Bunu açtık. 5 tane verdi. Şöyle buradan 20 tane verecek. 20 tane verecek buradan. Buradan gelmiyor. Ben bunlar da nerede? Allah Allah. Ha, bunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Şöyle hemen aşağı inelim, inelim. Burada var mı? Yok, bu değil. Bu oluyor, evet. Tamam, oldu mu? Yoksa var mı daha? Evet, var var, bir tane daha var. Aşağıda. Yani nerede, 40'lardaydı? He, burada. Bunu da alalım. Tamam. Bakalım kaç tanemiz oldu? 60 tane oldu tam. Hep ben yaptım yaptım, 60 tane oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. 5 like, abone de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.